Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için güzel bir çeyizlik yeleğimizin örneğini anlatmak istiyorum. Bu seferki örneğimiz tığla yapılan bir örnek. Yapımı kolay ve çok kibar, güzel duran bir örneğimiz. Ee, önce sayı e, vereyim. Çeyizlik bir yelek yapmak istiyorsak ortadaki dolgulu, şurada kabartmalı dolgularımızdan sekiz tane yapacağız. sekiz tane yaparken hep aralara birer tane böyle düz dolgularımız var. Onun içinde şu şekilde gördüğünüz bir, iki, üç, dört, beş dolgularımızdan yirmi beş tane yaparak önü hazırlamış oluruz. Ön iki parça olacak tabii ki. iki tane yirmi beşlik dolgu yaparak sekiz tane kabartmalı örneğimiz var. Bu iki kenarlarımızda da bu şekilde düz dolgularımızın iki kenarda olması gerekiyor. Arka için ise kırk üç tane şu şekilde, burada yirmi beş de önde, arkada da kırk üç tane dolgu oluşturarak on dört tane kabartmalı örnek yapacağız. Kenarlarına yine düz dolgularımızı oluşturarak yeleğimizi yapabiliriz. İp olarak Alize Angora Gold ip kullandım. Örnek için ince olduğu için daha güzel durur. on altı numarada tığ kullanıyorum. Şimdi e, yeleğimizi şöyle ördükten sonra kırk yedi santim örüyoruz. Kola geliyoruz. Kol için şu şekilde iki tane örneğimizi kesiyoruz. Daha sonra beş santim daha örerek yakayı kesiyoruz. Daha iyi anlamanız için Hülyanınörgüsepeti Instagram hesabında yeleğin bitmiş halini paylaşacağım. Oradan bakarak daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Ben daha önceden elli tane zincir çektim. Şimdi size şu şekilde iki örneğin ve kenarlardaki dolguların yapımını göstermek istiyorum. Şimdi zincirimi çektim. elli zincirimi. Daha sonra üzerine alarak bir, iki, üç, dördüncü zincirimizin içine batıyorum ve üç kere de çekiyorum. Pardon, bir, iki, üç. üç defa da çektim. Bu e, ilk döndüğüm zincirimi de dolgu olarak e, sayıyorum. bir, iki, üç tane oluşturdum. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Buradan da üç tane zincir sayarak dördüncü zincire batıyorum. bir, iki, üç. üç tane dolgumu yaptım. Yine üç zincir çekiyorum. üç tane zincir sayarak dördüncü zincire batıyorum. bir, iki, üç. üç tane dolgumu yaptım. üç zincir çekiyorum. Yine üç tane zincir sayarak dördüncü zincirime batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi dördüncü dolgumu oluşturdum. Burada yedi tane yapacağım. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Dördüncü zincirime batıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde bir, iki, üç tane yine zincir yapıyorum. Dördüncü zincirime batıyorum. bir, iki, üç defa da çıkıyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde yine tığımın üzerine alıyorum. Batıyorum. bir, iki, üç. üç defa da çıkıyorum. iki, dört, altı oldu. Bir tane daha yapmam gerekiyor. üç tane zincir çekiyorum. Yine dördüncü zincirimize batıyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde yedi tane, iki örnek için yedi tane dolgumu yaptım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. üç, arkaya dönüyorum. İlk olarak buralar hep ön sıradan arka sıradan ilk başlarda hep aynı gidiyor. Üstlerine dolgu şeklinde devam ediliyor. İkinciye batıyorum. Bu üç taneyi bir birinci dolgu olarak sayıyorum. iki, üç. iki oldu. Yine üzerine alıyorum.
bir, iki, üç. üç tane dolgumu yaptım, kenar dolgumu. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, pardon, burada iki tane çekeceğim. bir, iki. iki tane zincir çektikten sonra ilk önümüzdeki dolgunun şu şekilde ikinci dolgusundan tığımızı şu şekilde içinden geçiriyoruz. Daha sonra ilmek çıkararak şu şekilde bir, iki, üç. üç defa da çıkıyorum. Yine üzerine doluyorum. Yanındaki üçüncü dolgunun içerisinden yine bu şekilde bir, iki, üç. İkinci dolgumu da yaptım. Şimdi ortadaki deliğin içerisine bir, iki, üç defa da çektim. Üçüncü dolgum oldu. Yine üzerine alıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. Görmüş olduğunuz gibi ilk iki dolgumu buradaki dolgunun içerisinden geçerek yapıyorum. İki tanesini de deliğin içerisine yapıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Yine aynı noktaya ipimi alıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. Yine üzerine alarak bir, iki, üç. İki tane deliğin içine dolgumuzu oluşturduk. Şimdi bu iki tane yanlardaki dolguların içerisinden çıkaracağız ipimizi. İlmek üzerine alıyorum. Daha sonra şu şekilde üçte çıkıyorum. Yine ilmeğimi, pardon ipimi alıyorum. İkinci dolgumun içerisinden ipimi çıkararak iki, üç defa da çekiyorum. Daha sonra iki tane zincir alıyorum. İki tane zincirimi ördüm. Şimdi buradaki dolgunun üzerine bir, iki, üç. Şu şekilde şuradaki düz dolgumuzu yaptık. Şimdi yine örneğimizin yanına geliyoruz. İki tane zincir çekiyorum. Diğer örneğimizde yaptığımız gibi önümüzdeki üç tane dolgumuz vardı. İkincisinden şu şekilde tığımı geçiriyorum.
bir, iki, üç. İlk dolgumu oluşturdum. Yine üzerine alıyorum. Üçüncü dolgunun içerisinden bir, iki, üç. İkinci dolgumu da yaptım. Üçüncü dolgumuzu deliğimizin içine. üç, yine aynı yere batıyorum. dört. dört tane dolgumuzu yaptık. iki tane alt sıradaki dolgunun içerisinden geçirdik. İkisini de deliğimizin içine battık. üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya bir, iki. iki tane dolgumu deliğimizin içine yaptık. Diğer ikisini de yandaki dolgunun yanına içinden geçiriyorum. iki, üç defa da çıkıyorum. Hemen yanındaki dolgumuzun içerisinden bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Yanındaki dolguya iki, üç de çıkıyorum. İkinci dolgumu yapıyorum. iki, yine üçüncü dolgumu yaparak bu sıramı bitiriyorum. Bu şekilde. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Arka sıraya dönüyorum. Üzerine ilmeğim, e, tığımın üç zincir çektim. Üzerine aldım. bir, iki, üç de çekerek ikinci dolgumu yaptım. Yine üzerine alıyorum. Üçüncü dolgumun bir, iki, üç. Üçüncü dolgumu da yapıyorum. Şimdi yine iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Önümde dört tane dolgu var. Üçüncü dolgumuzun yine içerisinden şu şekilde tığımı geçirerek bir, iki, üç defa da çıkıyorum. Yine aynı şekilde yanındaki dolgunun yine içerisinden tığımı geçirerek bir, iki, üç. İkinci dolgumu da oluşturdum. üç ve dördüncüyü yanındaki delik içerisine yapıyorum. üç, dördüncü dolgumu da yaptım. üç zincir çekiyorum. Yine aynı deliğe iki tane dolgu yapıyorum. bir, İki tane dolgu yaptım. Üçüncü ve dördüncüyü bu yandan görmüş olduğunuz dolgunun içerisinden geçiriyorum. üç. Yine bu şekilde dördüncü dolgumu da yapmış oluyorum. İki zincir çekiyorum. Ortadaki düz giden dolgumuza batıyorum. Buraya da üç tane dolgu yapacağım. bir, iki, üç. üç tane dolgumu yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Yine önümde dört tane dolgumuz vardı. Üçüncünün içerisinden şu şekilde içinden geçirerek bir, iki, üç de çekip birinci dolgumu oluşturdum. Yine ikinciyi hemen yanından aynı şekilde tığımı geçiriyorum. bir, iki, üç de çekerek ikinci dolgumu da yaptım. Diğer iki dolgumu deliğin içerisine yapıyorum. Üçüncü dolgum, dördüncü dolgum. Tekrar üç zincir çekiyorum. üç. Yine aynı deliğin içerisinde önce iki tane batıyorum. İki taneyi deliğin içine battım. İki taneyi de yine bu kenardaki dolgunun içerisinden geçirerek batıyorum. üç de çıktım. Hemen yanındaki dolgunun içerisinden batarak çıkıyorum. İki tane zincir çektim. Yanındaki üç tane düz giden dolguya battım. bir, iki, üç. üç tane dolgumu yaptım. Yine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen arka sırama dönüyorum. Bu birinci dolgum oluyor. Öyle şekilde sayıyorum. Hemen ikinci dolgunun üzerine batıyorum. bir, iki, üç defa da çektim. iki. Üçüncü dolguya battım. Burasını bitirdik. Yine iki tane zincir çekiyorum. Yine önümde dört tane dolgum var. Üçüncü ve dördüncülerin içerisinden geçirerek Bu birinci dolgumuz. Hemen yanındaki dolgunun içerisinden tığımı geçiriyorum. bir, iki. iki taneyi de deliğin içerisinden örerek dolgumu oluşturuyorum. dört. üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya bir, iki tane deliğimizin içerisine dolgu yaptım. Üzerine alıyorum. Şu şekilde dolgunun içerisinden geçirerek üç, yine aynı şekilde yanındaki dolgunun içinden geçiriyorum. dört. Örneğimizin mantığı aslında hep aynı. İlk olarak e, ipleri dolguların içerisinden iki tanesini geçirerek örüyorum. Daha sonrakileri deliğe batıyorum. Örneğimiz ön sıradan da arka sıradan da o şekilde ilerliyor. E, ve bu kabartmalı e, şeklin olmasının sebebi o oluyor. Yine iki tane zincir yapıyorum. Ortadaki düz dolguma batıyorum. bir, iki, üç. iki tane zincir yapıyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi dört tane dolgumuz var. Üçüncü dolgumuzun şu şekilde tığımızı geçiriyoruz. bir, hemen yanındaki dolgudan iki. iki taneyi de deliğimizin içerisine yapıyoruz. bir, iki. Arada üç tane zincirimiz var. bir, iki, üç. Üzerine yine aynı deliğe bir, iki, iki taneyi deliğimize yaptık. Üçüncüyü hemen yanındaki dolgumuzun içerisinden geçirerek tığımızı örüyoruz. Yine üzerine alıyorum. Dolgumuzun içerisinden geçirerek dördüncü dolgumuzu da yapıyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir, iki, yine üç tane dolgumu yapıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Ön sıradan da arka sıradan da önce şu üç tane dört tane dolgumuz var. Üçüncü ve dördüncüleri içinden geçirerek örüyoruz. Daha sonra deliklerin içerisinde iki tane yapıyoruz. üç zincir çekerek yine iki tane buraya batıp yine yanından üç ve dördüncü ilmekli dolgularımızı yaparak örneğimizi tamamlıyoruz. Kenar olarak da ben şu şekilde e, ördüm. Siz yine istediğiniz kenarı yapabilirsiniz. Yine onun da hemen göstereyim şu şekilde. bir, iki, üç. üç tane zincir ördüm. Aynı yere bir, iki, üç tane batıyorum ve sık iğne ile şu şekilde birleştiriyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya bir, iki, üç tane dolgu yapıp yine sık iğne ile bu şekilde batarak kenarlarını da bu şekilde temizledim. Yine siz e, istediğiniz şekilde e, farklı oyalar var. Onları kullanarak da yapabilirsiniz. Tığ olarak da on altı numara tığ kullandım. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.